Evet arkadaşlar, 3 tane topum var ve buradan bardakları yıkmaya çalışacağım. 1'de 0. Hop. 2'de 0. 3'te de 0. Hayır. Aa.
Bakalım içinde ne varmış. Aa, açtım. Ben de açtım. Ben yine açtım.
Ben de maviyi açtım.
Aa, ben de yeşili açıyorum. La iki tane geldi. Bunun içinde de bir şey yok.
Gel artık gel.
Al hadi.
Gelmiyor, gelmiyor.
Hadi kara kedi seni bek. Çekil. Çekil ben alayım da. Gelmiyor la. Niye lan böyle olmuş? Uy. Çık artık. Tık tık. Hey çık bakayım. Yumurta sana diyorum.
Tamam bak hiçbir şey çıkmadı. Gördün mü?
Ne çıktı hiçbir şey.
<laughs> Bu mu?
Uy.
Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Venom? Bu. Al, mavi minibüs kazandın. Oo, çok güzel. Mavi mavi. Mavi dolmuş kazandım. Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Deadpool?
Bu mu bu mu? Bu. Oha, pompalı kazandı.
Bana doğru çevirme.
Bu.
Ay!
Ulan şaka yaptım, kalk lan yerden.
Hayır, silahla şaka olmaz Deadpool. Çuval yarışması yapacağız şimdi. Başla.
Deadpool hızlı başladı. Hop hop birinci. Spiderman ikinci. Spiderman ikinci.
<laughs> Deadpool şarkı söylese de bence Spider-Man kazanacak.
Sen ne bileyim kofik. Deadpool damdan atladı. Ayakkabı patladı.
İkiniz de aynı anda attınız ama benim gönlümde kazanan Spider-Man. Neden?
Kaybeden kim?
Daima sen. Gel ödülünü verelim. Otur bakalım. Hop.
Al sana ödül, al sana ödül. <laughs> Oy. Görmüş olduğunuz bu kalemle şimdi çöp adam çizeceğim. İlk önce kellesini çiziyorum. Sonra gövdesini ve kolları, bacakları bitti.
Şimdi tabağa biraz su dökelim. Sonra hafif hareket ettirip canlandıralım. Şimdi hareket ettiriyorum.
Aa, aman Allah'ım, ilk denemede başarısız oldum ya. Neyse. Çöp adam paramparça oldu.
Buraya kadar her şey güzeldi. Hulk mahvettin, her şeyi mahvettin. Keşke dokunmasaydın.
Bence senin kaleminde sorun vardı. Yine de tebrik ediyorum Deadpool.
Hulk hangisi?
Bu.
Bilemedin.
Vay be. Şanslı olsam annem kırmızı doğururdu.
Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedin.
Olmadı. Tekrar sor.
Şimdi hangisi?
Bu.
Yine bilemedin. Şimdi hangisi?
Bu.
Bilemedin. Şimdi hangisi?
Bu.
Yine bilemedin.
Allah Allah, nasıl yapıyorsun ya? Hiçbir zaman bilemiyorum. Anlat.
Çünkü ikisinde de vardı.
Allah belanı vermesin. Ben de kafamı buluyorsun sen.
Spider-Man, bu hangi renk?
Yeşil.
Demek yeşil. Aç bakalım. Hop. Evet, doğru bildin. Al sana küçük bir ödül. Şimdi Spider-Man. Peki bu hangi renk?
Mor.
Aç bakalım. Hop.
Vay, hepsini biliyor.
Oley.
Tebrikler. Bir tane daha çikolata kazandın. Son olarak bu hangi renk?
Sarı.
Aç bakalım. Sarı. Doğru bildin.
Oley.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Spider?
Bu.
Lollipop kazandın. Sonunda içini açacağız.
Oley.
Bu mu? Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi Deadpool?
Bu.
Oo süper. Sen de kazandın.
Oley.
Şimdi açma zamanı. Önce Spider-Man'in büyük lollipopunu açıyoruz.
Niye siz böyle? Of of. Oh.
Şimdi Deadpool, seninkini açıyoruz. Bakalım seninkinden nasıl bir şey çıkacak. Vay, seninkinden de top çıktı. Şimdi Spider-Man'inkini takalım. İşte harika bir bileklik.
Bu ikisi boş. Bu dolu.
Tamam, yeşil dolu.
Değiştiriyorum. Hangisi dolu?
Tabii ki yeşil.
Al da test et.
Tamam, bakıyorum. Bu boş.
Çünkü bu doluydu.
Enteresan. Demek ki sarı doluymuş.
<laughs> Evet, şimdi iyi izle. Tekrar soracağım. Şimdi hangisi dolu?
Bu sefer sarı.
Bak bakalım.
Bakıyorum. Aa, bu da boş.
Pembe doluydu.
Yok artık. Tamam da nasıl oluyor bu iş?
Çünkü sadece kolumdaki dolu. Diğer üçü boş. Bunu da sadece izleyiciler görüyor. Sen göremedin.
Hileci seni.
<laughs> Dur lan, tamam, şaka yaptım.
Gel. Şaka. İyi şaka. Gerçekten ben de bilemedim.
Sorry. Thank you.
Darararım. Hulk Venom'la yer değiş. Darararım. Ay ay, ben altı nasıl geçtim ya?
Uh-oh.